Bir gün Tebuk gazvesi için Müslümanlara çağrıda bulunuldu. Sadaka verilmesi için bir çağrıydı. Hazreti Ömer aktarıyor. İşte şimdi Ebu Bekir'i geçeceğim diye düşündü. Çünkü hani benim malım var, onun ise durumu fakir diyordu. Alıyor malının yarısını, 40'ta bir zekattan bahsetmiyoruz bakın, malın yarısı. Sahabeler 40'ta 1'e cimri zekatı derlerdi. Malının yarısını alıyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a getirince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona çok farklı bir soru soruyor. Evine, hanene ne bıraktın ya Ömer? Hazreti Ömer cevap veriyor. Bu yarısıdır. Diğer yarısını bıraktım ya Resulallah. Bir süre sonra Hazreti Ebubekir içeri giriyor. Bir kucak kadar bir miktar mal, erzak, para getirmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlıyor ki malının hepsini getirmiş. Ve ferasetiyle soruyor. Evine, hane halkına ne bıraktın? İşte Ebu Bekirce bir cevap veriyor. Allah'ı ve Resulünü bıraktım. Hazreti Ömer diyor. O gün anladım ki hayırda onu geçmek mümkün değil. Hazreti Ebubekir evine dönerken bir fakir ondan kıyafet istiyor. Gel diyor evimin kapısına. Evin kapısında üstünü çıkartıp son malını da o fakire veriyor. Bir çuval bulup hasırını üstüne giyiyor. Resulullah onu yanına çağırıyor. Hazreti Cebrail, Cibril Emin geliyor. Bu yanındaki abaya sarınan kimdir ya Resulallah diyor. Efendimiz bu Ebu Bekir'dir. Malının hepsini İslam için harcadı. Beni tasdik etti, kızını bana nikahladı diyor. Cebrail diyor ki onu tebrik et. Allah soruyor, kulum bu halinde benden razı mı? Bu ne kadar müthiş bir şey, düşünebiliyor musunuz ya? Bütün insanlığın rızasına muhtaç olduğu, milyarlarcasının onu razı etmek için çabaladığı Allah'ın Ebu Bekir kulundan razı olması, onun da razı olup olmadığını sorması. Ebu Bekir ağlıyor, hıçkırıklara boğuluyor. Razıyım ya Rab, kaderinden razıyım ya Rab diyordu.